Merhabalar herkese. Bugün sizlere zamansız hız denkleminin, diğer bir adıyla Torricelli denkleminin enerjinin korunumu yasasından yola çıkarak bir ispatını yapmaya çalışacağım. Umarım faydalı olur. Şimdi elimde M kütleli bir cisim bulunsun. Bu cisim hava sürtünmesinin ihmal edildiği ve yer çekimi ivmesinin G olduğu bir ortamda bulunsun. Ben bu cismi yerden H kadar yükseklikten V sıfır hızıyla yere doğru fırlatıyorum. Bu cisim yere ulaştığında şöyle bir hız değerine sahip olsun. Başta cismin hava sürtünmesinin ihmal edildiği bir ortamda bulunduğundan söz ettik. Böyle bir ortamda cismin sahip olduğu mekanik enerji daima korunacaktır. Yani bu andaki ve bu andaki mekanik enerji değerleri birbirine eşit olacaktır. O halde yazalım. İlk andaki mekanik enerjimiz M G H kadar potansiyel enerji ve bir bölü iki M V sıfır kare kadar da kinetik enerjiden oluşacak. Bu andaki mekanik enerjimiz ise yalnızca kinetik enerjiden ibaret olacak. Çünkü cisim zemine ulaşmış oldu. O halde yazalım. Şu şekilde. Eşitliğin her iki tarafında da M çarpan olarak bulunduğu için götürebiliriz. Eşitliğimizi tekrardan yazalım. Bu eşitliğin her iki tarafını da iki ile çarparsam bu eşitliği elde etmiş oldum. Bu eşitlikte baktığımızda G ivmeye, H da yer değiştirmeye karşılık geldiği için bu eşitliği şu şekilde de yazabiliriz. Bu da bize Torricelli denklemini vermiş olacak. Görüşmek üzere.